Ee, ben Onur Kibar, metalürji malzeme mühendisiyim. Özel bir şirkette kalite müdürü olarak çalışıyorum. Prestij benim için saygı görme, saygınlık ifa-, saygınlığı ifade ediyor. Ee, simetrik dört çeker olması, üstün güvenlik ekipmanları ve, e, sistemleriyle donanımlı olması. Prestijli yapan bence en büyük özellikleri bunlar. Ee, kaliteli oluşu ve, e, maceracı oluşu. Neden Subaru? Ee, Subaru, şimdi bu bizim dördüncü Subaru'muz. Biz Subaru'yu ilk iki bin on üç senesinde kullanmaya başladık. Bir gün çok zor bir yol şartlarında bizden başka hiçbir aracın ilerleyemediğini fark ettik. Ve o günden bu yana kullandığımız tüm arabalarımız Subaru oldu. Aslında bize her yolda, her şartta ve her ortamda, e, üstün güvenlik özelliklerinin sunması buna sebep oldu. Örnek, benden daha çok eşim kullanıyor. Özellikle eşim Subaru'dan başka bir arabaya özellikle binmek istemiyor. Ve her araba tercihimizde de mutlaka Subaru ön planda bulunuyor.